Merhaba, ben Sabah. Bugünkü çalışmamızda sizlerle birlikte yağlı oyun hamuru kullanacağız. Yağlı oyun hamuru su bazlı hamurdan daha sert bir malzeme. Elinizde yumuşatmanız uzun zaman alabiliyor. Ülkemizde daha çok su bazlı oyun hamurları kullanılıyor. Yumuşak olması açısından çocuklarımız tarafından da tercih ediliyor. Oysa yağlı oyun hamuru çocuklarımızın parmak gelişimini desteklediği için çocuk gelişim uzmanları tarafından özellikle tavsiye ediliyor. Yağlı oyun hamurunu kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Ayrıca Bardabas internet sitemizden de yağlı oyun hamuru siparişi verebilirsiniz. Bu çalışmayı yapmak için malzemelerimiz yağlı oyun hamuru, kağıt ve baklagiller. Baklagil, küçük çocukların gelişimi için özellikle kullandığımız ve tercih ettiğimiz bir diğer malzeme. Çocuğunuza vereceğiniz küçük bir hamur parçasını elinde top olarak yuvarlamasını isteyin. Bu çalışma küçüklerimizin parmak kaslarının güçlenmesine yardımcı olacaktır. Şimdi sıra geldi daha önceden çizmiş olduğumuz kağıdı yağlı hamurla kaplamaya. Ben önceden kaktüs ve güneş çizdim. Bunun yerine farklı resimler, farklı geometrik şekiller de çizerek çalışabilirsiniz. Hazırladığınız hamurları çocuğunuzdan baş parmağıyla bastırarak itmek suretiyle kaktüsün içine yaymasını isteyin. Güçlenmiş kasları okul çağına gelen çocuklarımızda daha kuvvetli kalem tutabilme, rahatlıkla yazı yazabilme kapasitesini geliştirecektir. Kağıdımızın çizili yerlerini yağlı hamur ile kapladık. Şimdi mısır, nohut, mercimek gibi malzemelerle yağlı hamurumuzu kaplayacağız. Küçüklerimizin bakliyatla aktivite yapmaları ince motor gelişimlerini destekleyecektir.
Evet, çocuklarımızın gelişimini destekleyen aktivitemiz hazır. Çalışmamızı tamamladık. Bakliyat sizin gözetiminizde küçüklerimizin kullanabilecekleri bir malzeme. Karıştıracağınız farklı ürünleri ayrıştırmalarını isteyebilirsiniz. Bu onların dikkatini güçlendirecektir. Bundan sonraki çalışmalarımızda görüşmek üzere. Yeni aktivitelerimizden haberdar olmak için BardabasTV'ye abone olun.